Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Benim sadık yarim kara topraktır.
Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Bildiğiniz gibi ormanlarımız gezegenimizin akciğerleridir. İçindeki canlıların güzelliğiyle, aldığımız nefesle yaşamımızı sağlayan, ağaçların görkemiyle, renkleriyle, yaprakların arasından sızan güneş ışığıyla, canlıların güzelliğiyle bize görsel bir şölen sunan, dünyamızın iklimini, hava şartlarını etkileyen, hastalandığımızda kullandığımız ilaçların pek çoğunun ham maddesini sağlayan, dünyada yaklaşık 1,5 milyarın üzerinde insana istihdam kaynağı olan ormanlarımız. Onlar bizim için vazgeçilmez. Onlar diyorum çünkü ormanlarımız içinde yaşayan bitkilerle, hayvanlarla, mikroorganizmalarla tıpkı bizim gibi yaşayan birer varlık, birer canlı. Hayatımıza devam etmemizi sağlayan, beşikten mezara kadar muhtaç olduğumuz ormanlarımız için bir şey yapalım, onlara sevgimizi gösterecek, farkındalık oluşturacak bir şey yapalım istedik. Bu yüzden ekip arkadaşlarımızla birlikte kamera karşısına geçip Aşık Veysel'in Kara Toprak şarkısını seslendirdik. Orman işletme şeflerimiz böyle bir projeyle bana geldiler. Projeyi duyduğumda fikir çok hoşuma gitti ve destekledim. Hepsine medeni cesaretlerinden dolayı, özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Orman Genel Müdürümüze ve Orman Bölge Müdürümüze de bizlere desteklerinden dolayı saygılarımı sunuyorum.
Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım. Nice güzellere ey yar bağlandım kaldım.
Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım.
Her türlü isteğim ey yar topraktan aldım.
Sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Öncelikle genel müdürlüğümüzün ve müdürümüzün böyle bir projede bize destek verdiği için teşekkür ederiz. Biz de onların verdiği desteklerle bir farkındalık yaratmak için böyle bir projede yer aldık. Çekimleri çok eğlenceli geçti. Yani kamera arkası daha farklıydı görünenden. Zaten mesleğimiz gereğiyle sürekli doğadayız, ormandayız. Bunu bir de insanlara farkındalık yaratmak için ekranlara yansıtmak istedik. Böyle bir projede yer aldık. İnşallah güzel olmuştur. İnşallah insanlık adına bir farkındalık yaratmışızdır. Ormanlarımız bizim için çok değerli. Öncelikle görevlerimiz ormanları korumak ve onları sürdürülebilirliğini sağlamak. Bu nedenle biz 7/24 teşkilatımızda çalışmaktayız. Böyle köklü bir teşkilatta da yer almaktan çok gururluyuz. Şarkı söylemek çok güzel bir duygu. Bunu zaten sürekli yapıyoruz. Yani çalışırken müzik hayatımızın her zaman bir kenarında vardı zaten ama müziği bu şekil anlamlı bir şekilde kullanmak daha farklı oldu bizim için.
Kayıt esnasında, çekimler sırasında işletme müdürlüğümüzce çok eğlendik. Sağ olsun ekip arkadaşlarımız çok iyiydi. Sizler de çok iyi davrandınız bize. Pek çoğumuz topluluk içinde şarkı söylememiştik ama ekip arkadaşlarımızla bir bütün olduk ve biz bu işi başarabiliriz dedik ve başardığımıza inanıyoruz. İnşallah çok güzel olmuştur. Herkes çok beğenmiştir. Bir bayan olarak bu mesleği yapmakta gurur duyuyorum. Orman teşkilatımızda da birçok bayan var ve bu mesleği gerçekten herkes özverili bir şekilde yapıyor. Bize bu imkanı veren genel müdürümüze, bölge müdürümüze, işletme müdürümüze desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Gelir Veysel ey yar bağrına basar. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.